Arkadaşlar. Şu anda Mehmet kardeşimizin yanına geldik.
Gel.
Burada taklacısı. Uf. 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 Burada da taklacısı. İkisi kardeş. Burada kendisi var. Burada da Junior kardeşi var.
Junior diyorum, Junior.
Evet arkadaşlar, şöyle iki tane postası var.
Bir, iki.
Şöyle mavi bir maymun havası var.
Hasan göster. Gerizekalı.
Sonra
Oradan takla çek, iyiyiz Hasan, Hasan. İyiyiz Hasan.
iki tane şöyle Science Arap var.
Hasan tut Hasan. Ya bak takla çek, iyiyiz. Oradan indirimde takla atıyor. Hasan takla atıyor Hasan. Hasan.
Sonra kuşaslar.
Takla çek Hasan.
İkisi
Hasan takla çek Hasan.
eş bunların. Taklacıların tepede.
Hasan takla atıyor Hasan. İyiyiz takla çek iyiyiz.
Küçük cambaz burada.
Allah. Nerede?
Abi kardeş ikisi tutaççılar.
Kaçırıyor ya.
Yere kaç var? 3, 6, 9, 10 tane.
Ne düşünmek istersin?
Evet,
Hasan ya.
Yumurtaları da göster, yavruları da göster.
Burada da bizim dam. Ne diyorsun ya sen? Kuş, evet arkadaşlar, hemen kuşları kaldırıyoruz.